Ayşe! Ayşe! Etme eyleme. Gel. Pişmanım. Ve de sana takılmışım.
Selam. Nerede o kahpecik?
Hoş geldin. Safa geldin. Buyur.
Yok girmeyeyim. Çağır Ayşe'yi, çabuk gelsin.
Ee, Ayşe yok. Gitmiş. Kaçmış. Dünden beri kayıp.
Nereye kaçmış? Neden?
Gir içeride konuşalım.
Nereye gidiyoruz?
Sorma, gel gör hele.
Nasıl bir iş? Kaç para yevmiye verecekler?
Gel benimle. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Burası da benim. Sana elli bin lira yevmiye. Ayrıca içtiğin her içki içinde beş bin gayme. Senin gibi parasız, aç, evden kaçmış kaç tane gariban sayemde kurtuldular. Ah, kafanı örtmek de neymiş? Güzelliğini ser ortaya. Para vereceğim şimdi, üst baş alacaksın kendine. Hadi gel.
Peki, sağ olun. Ah, şurada eczaneden alacaklarım var. Bir koşu gidip geliyorum.
Adam yollar aldırırız. Ha? Hadi gel.
Aa, açıkça söyletme işte. Kadın ilacı alacağım.
Oo, gıcıklama, huylandırma beni. Çabuk gel.
Hemen, koşa koşa.
Ha?
Lanet olsun! Geberteceğim o kaltağı! Yakışır mıydı bize Mahmut, yakışır mıydı? Rezil rüsva olduk. Kasabada kimselerin yüzüne bakamaz olduk. Bu namus meselesi Mahmut. Başka hiçbir şeye benzemez. Yanına bırakmayacağım o kansızın. Yıkıkçı Rıza'nın evinde kalacağım. Arayacağım, gece gündüz arayacağım.
Burası da senin yerin, kalsaydın.
Sağ olasın. Şayet dönüp gelecek olursa, görürsen yahut rastlarsan bana bir haber uçuracaksın.
Olur, elbet.
Seni de üzdük Mahmut, başına dert açtık, kusura bakma.
Üzülmesi derdi neymiş? Yeter ki Ayşe'yi hayırlısıyla bulalım.
Kal sağlıcakla.
Selametle. Uğurlar olsun Refik.
Bulacağız, bulunacak. Doğduğuna pişman edilecek.
Tamam, anladık be. Sakın gitme bir daha.
Sen de beni gammazlama bir daha. Namus uğruna, mertlik icabı da olsa yakma bir daha.
Dünden beri perişanım. Aklım, canım, yüreğim hep sende.
Benim de Mahmut, ben de sen kadar beterim. Bütün gece gözümü kırpmadan sabahladım. Otel değil, batakhane. Sahibi Allahsızın teki. Beni az daha saz kızı yapacaktı, zor kurtuldum.
Eşyam da orada kaldı.
Eşya dediğim bir valiz iki entari. Batsın. Bu da sana ders olsun.
Bak bir daha söylüyorum. Zorla geri döndürmeye kalkışma beni.
Hı. Fakat Refik abin az önce buradaydı.
Biliyorum. Gördüm.
Dönüp gitmeyecek. Seni arayacak.
Sen haber vermezsen bir daha gelmez. Her yerde arar da burada olacağım aklından bile geçmez.
Öyle ya. Kurtuldun gitti.
Sağ ol. Ne diyeyim?
Yat uyu akşama kadar, dinlen. Olup biteni de unut. Kim acaba bu? Bekle burada, görünme.
Ya dün felaket bozuktun, bugün de çalışamayacağını söylediler. Bir uğrayayım dedim, merak ettim ya.
Ee, <laughs> sağ ol. Ee, dönüp geldi Ayşe. Az önce geldi. Evet.
Ya gözün aydın.
Ayşe! Ayşe! Gel, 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 gel. İşte Ayşe. Bu da arkadaşım Yunus. Has adamdır ha.
Ula esas olan bu kadar güzel olduğunu söylememiştin bana.
Söyledim. De ki söylemedim. E, halimden de mi anlamadın?
Hoş gelmişsen, safa gelmişsen.
Hoş bulduk, sağ ol.
E, sen de sağ olasın. <laughs> E peki abilerine ne diyeceksin?
Ee, hiç, mecburen susacağım. Hele zaman geçsin biraz.
Hadi oğlum işe gidelim, malum ya masraf arttı artık. Hadi bakalım, hadi, hadi, hadi bakalım, hadi. Bay bayın gen.
Hoşça kal.
<laughs> Güle güle.